Merhaba arkadaşlar, ben BadPoolGamers'tan Mehmet Ali. Bugün sizlerle The Forest oynayacağız. Yanımda Berkay ve Burak var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Selam millet.
Merhaba.
Şu
Evet arkadaşlar, e, geçen bölümde evimizi tamamlamıştık. Şu manzaraya bakar mısınız? Biraz şey, duvarlar yarım kalmıştı. Şimdi onları tamamlayacağız. Hadi gelin.
Yani duvarları tamam.
Aynen, yarım yarım yavaş yavaş tamamlamaya bak. Bir arkadaşımız yanmaya başladı.
Kim yanıyor?
Burak galiba.
Yani.
Gençler geçen akşam bakalım yaratıklar gelmemişti, yani yerliler. Bu akşam gelecek mi? Onu merakla bekliyoruz.
Gelirler ya. Onun için bir tuzak yapalım önce burada.
Aynen, bir tuzak halletmemiz lazım. Ee, şurada iki tane odun vardı. Artan odunları istiyorsanız beyefendi şey, e, odun koymuş yerine koyabiliriz de. Her neyse, arabada da durabilir yani, sıkıntı yok.
Yalnız base'imiz güzel oldu ha.
Aynen, manzara süper oldu.
Son bir tane mali kaldı.
Bir tane, bir tane var zaten şurada. Alalım. Şuraya koyalım. Berkay Bey bir şey soracağım. Şurada uçurumun şurada bir boşluk kalmış. İstiyorsanız orayı da kapatalım.
Bakın. Ben onu bilerek kapatmadım. Böyle acil bir durum olursa kaçarız diye.
Ama oradan girer yerliler, ben sana söyleyeyim.
Tamam, ben kapatayım o zaman.
Ben...
Buraya kemik yapalım. Kemik.
Yok yok, atlıyorlar üstünden.
Aynen, bence kemik yapalım yani.
Üstünden atlıyorlar ama.
Bir YouTuber'da izlemiştim ben de.
Yok, kemikten atlayamıyorlar. Kemikler, kemikten atlayamıyorlar. Ben öyle biliyorum.
Kemikten atlıyorlar kanka.
Ben kendi single player'ımda da sade kemikle çevirdim. Geçemiyorlar yani. Kıramıyorlar da kemik.
Zaten biz şu şekilde dolaşıp geçebiliriz orayı.
Koyuyorum.
Şuradan. Ama yerliler dolaşamıyor böyle. Değil mi? Bu şekilde dolaşamaz.
Evet.
Yerli düşer.
Şuradan, şuradan geçebiliriz bak şu şekilde. Şurayı güzelce bir kapat. Kemikle mi kapatacaksın?
Ben kapattım ama bug'a girdi. Bir dakika.
Aynen, bug'da kaldım. Dur bakayım. Bir kitabımızı açalım.
Çıksanıza arkamdakiler.
Dur, ben orayı odunla kapatmayı düşünüyordum ben de. Kemik mi odun mu yapalım?
Tamam.
Bence odun yapalım.
Yok, kemik kemik. Üç tane kemiğiniz varsa bitiyor bura. Buradan geçemezler. Bir tane.
Yok bende.
Bak zıplayamıyor da. Gördün mü?
Yazıklıyoruz.
E sen zıplıyorsun. Yerli zıplayamaz. Zıplarsa da içeride öldürürüz. Sıkıntı değil yani.
İyi bakalım aynen. Bak ama Berkay Bey, ben size şunu kastetmiştim. Şuradan geçebiliyoruz yani. Şu şekilde.
Tamam, biz geçiyoruz da yerli geçemez işte buradan. Buradan koşar o.
Buradan geçemez işte, ben o şekilde odun odun yapalım demiştim.
Odun yaparsan kırar. Şey, sıkıntı yok yani.
Ben
İyi tamam.
Burak sen aşağıda keyif mi yapıyorsun?
aşağı düş- düştüm ya.
Of arkadaşlar şu manzaraya bakar mısınız ya?
Aa şeye, geminin oradan çıkman gerek.
Şu manzaraya bakar mısınız ya?
Şurada şelale mi var?
Nerede?
Burada.
Bakıyorum bir bakalım.
Yok. Koy var lan burada. Yıkanır da burada. Güzel oldu.
Oo çok güzel oldu.
Önce ben tuzakları yerleştirmeye başlayayım.
Aynen, sen tuzakları yerleştir, biz de Burak'la birlikte odun keselim.
Dört tuzağı yapıyorum.
Aynen. O en sağlam tuzak o galiba, değil mi?
Yani.
Burak bir arabada sen kap gel, şu yukarıdaki odunları keselim en iyisi. Dur bakayım.
Arabayı şuradan çeksene Burak. Koyamıyorum yani. Biraz genişten mi yapsam tuzakları? Arada mesafe.
Aynen, biraz geniş yap ya. Biraz geniş yap. İstiyorsan yanına şu dikenlilerden de koyabiliriz ya, ne dersin? Odundan yapılan dikenliler var.
Hallederim.
Sen, sen mimarımsın, sen hallet, biz odun keselim. Arkadaşlar gel, e, yeni güncellemeyle F P S düşüşü yaşanmayacak diyorlardı ama odun keserken yine F P S düşüşü yaşanıyor yani aşırı derece, eskiden yaşanmıyordu. Yeni güncellemede F P S düşüşü yaşıyoruz. Onun için de kusura bakmayın aretten, buradan söyleyeyim demek istedim yani.
Yani birisinin kafasına ağaç düştü.
Benim düştü de. Bir şey yok şu an. Tamam Burak Bey, istiyorsanız siz şu odunları arabaya yerleştirmeye başlayın yavaştan.
Kes kes devam et. Kesmeye devam et yani.
Tamam, ben şunları yerleştireyim. Yürü, yürürken sıkıntı çıkarıyor.
Ben bir tane daha düştü.
Tamam, ben düşürdüm. Şunları yerleştirelim de yürürken falan sıkıntı oluyor. Yeni güncelleme sayesinde her şey sıkıntı artık. Şöyle koyalım. Bir arabamız doldu. Bir araba doldu. Berkay Bey, size o şey, e, bir tane evin oradaki şey araba vardı, yarım doluydu. İstiyorsanız siz ondan birazcık tuzakları koyun, onu da getirin.
Hı. Doldurdum doldurdum zaten.
Öyle mi? O arabayı da getirin siz. Bayağı bir sıkıntı ya. Bakayım başka.
Ee, ben diyorum ki bir tarafını boş bırakalım.
Ne?
İşte bu eve giriş kısmını sağ tarafını boş, sol tarafını boş bırakalım. Oraya da şey yapalım.
Ha, tuzak şey kemikten yaptım işte.
Ha, kemikten bir yol yapalım da onlar geçemesin, biz rahat rahat bu el arabalarını falan geçirelim. Yani ben öyle düşünüyorum.
El arabası.
Olabilir. Siz istediğiniz gibi tasarlayın ya. Biz odun işini yapalım sadece. Burak, bir araba daha doldur doldursak yeter ya.
Yalnız yağmur çok kötü yağıyor.
Aynen.
Kesiyorum ben.
Tamam sen kes.
Şuraya da kemik koydum. Buradan geçemesinler diye.
Tamam, sen bildiğin gibi yap.
Şu ateşi kalsın da yakarız şeyleri, yerlileri.
Aynen.
Ben bir araba daha getirdim buraya.
Sen istiyorsan stick topla. Stick yok çünkü, aynen.
Ben mi? Toplayacağım.
Arkadaşlar harıl harıl çalışıyoruz çünkü gece olduğu zaman çok sıkıntı çıkabiliyor ya bu oyunda. Geceleyin deli dehşet saldırıyorlar yani, öyle böyle.
Hı, peki.
Sesini duydum sanki. Yani sesi duydum. Ama bilemiyorum. Tam bir tanesi doldu bir araba. Daha. Bir araba daha boşaltalım. Ben şu arabanın içindekileri de boşaltayım. Berkay Bey dikkat edin de şey ağaç eve gelmesin yani ipinin oraya falan.
Yok yok.
Yoksa o sıkıntı çıkarabilir yani bizim için.
Hı. Yok ya, arasında mesafe var.
Sen stick işini hallediyorsun herhalde Berkay Bey.
Şimdi şunları, aa, bakın gökkuşağı çıktı.
Evet, süper. Yani şuradaki hazır. Burak Bey. Şu anda çok oduna ihtiyacımız yok beyefendi, istiyorsanız kesmeyin.
Efendim.
Çünkü bayağı bir yer...
Ben stick toplamaya
Aynen sen stick topla. Bayağı bir yerde odunlar var. Ben bir de onları götüreyim yerleştireyim. Burak, ay Berkay.
Hı.
Şey ismi neydi? Ee, sen de e, o dikenli tel gibi bir yer var ya hani tahtadan yaptığımız.
Hı.
Onlardan birkaç tane daha koyabilirsin çünkü bayağı bol bir odunumuz var ya. Bayağı kestik.
Tamam.
Kestik. Ama Burak Bey sağ olsun, Burak Bey bayağı kesti. Şimdi üç arabada doldu.
Güzel bir şeyler yap.
Berkay Bey bayağı geniş yapmışsınız ya belki etrafını.
Yani.
Sıkıntı olabilir.
Niye?
Bir dolaşması falan sıkıntı olmaz mı? Gel de hadi şu odunları yerleştirelim bari. Üç araba odunumuz var herhalde, yeter değil mi?
Yeter yeter.
İnşallah. Arkadaşlar en büyük hayallerimden biri yeni bir bilgisayar toplamak. Ama gelin görün ki para çok sıkıntı. Şu anda aramızdaki en iyi bilgisayar Berkay Bey'de var. O da yakında oyun çekmeye başlayacak değil mi Berkay Bey? Allah nasip ederse.
İnşallah.
Berkay Bey bir şey daha sormak istiyorum size.
Hı hı.
Şey, şu öndeki kemikleri neden koydunuz?
Daha güçlü olsun diye.
Odun. O zaman biraz avlandıktan sonra orayı da yerleştirmeye başlarız.
Hı hı.
Bize bayağı bir stick lazım ya. Odun sıkıntı değil, stick çok lazım. Bazı bölgelerde acayip düşüş yaşıyor. Evet, şunu da hallettik mi? Tamam, ben de biraz stick toplamaya gideyim o zaman. Bıraktım. Çünkü çok fazla bir stick ihtiyacımız var. Bu arada benim enerji bitmiş. Molotov yapayım biraz da. Bayağı bir şeyler var. Sonra bunları yanlışlıkla falan içeriz. Molotof'a ihtiyacımız olur, yapamayız. O da bizim için büyük sıkıntı olur. Berkay Bey, sanırsam geceye hazırlanıyoruz değil mi ya?
Hı hı.
Gece büyük ihtimalle halletmiş oluruz bunu.
Siz şeyleri yaptınız mı?
Ne?
Ağa- Ağaçları yerleştirdiniz mi? Ben yerleştirdim.
Ağaçları yerleştirdim de şey, bayağı bir ağaç arttı yine. Şu anda stick topluyoruz. Sen de bulduğun yerde al stickleri istersen.
Tamam. Ben öbür tarafa da tuzak yaptım. Onun ağaçlarını yerleştirdim.
Tamam, sen onların ağaçlarını yerleştir. Şuradan biraz daha stick bulayım.
Bir tane şey yaptım. Mancınık yaptım.
Tamam. Bizim base gerçekten bayağı bir şeye yakınmış ya, onu fark ettim şu an.
Değil mi? Daha iyi bence.
Daha iyi. Çünkü önde hep şey, e, yeni tuzaklar repi, yani tuzak demişim, bavullar repeat'ın yani yeniden oluşuyor ya.
Hı.
Onun için çok iyi. Bavullaşmamız için çok iyi oldu orası. Bu tuzakları falan bitirdiğimiz zaman da bir bavul toplamaya gidebiliriz. Bakarız. Durumu.
Şey yapsak mı? Bizim evin etrafında bir taşla çevirsek.
Olabilir. Çok mantıklı oldu hatta. Aynen, bir taşla çevirelim istiyorsanız.
Ya şey tahtaların etrafını.
Aynen.
Çeviriyorum o zaman.
İçten çevir istiyorsan da dıştan, dıştan mı çevirirsin? İçten çevir, içten. Dışta yer yok çünkü.
Yalnız bir de şey bulmamız lazım bizim.
Ne?
Ee, Ne, nasıl denir? Kaplumbağalar var ya, karette karettalar.
Hmm.
Onların kabuğunu bulmamız lazım yoksa sıkıntı, susuzluktan öleceğiz.
Susuzluk. Evet, aynen. O zaman bir deniz kıyısına da ineriz ilerleyen zamanlarda.
Yani bugünü böyle bir atlatalım da.
Evet. Bir tuzaklar halledelim. Ondan sonra ikinci bölümde de karette karettaları bulmaya gideriz. Kaplumbağaları sürece. Ondan sonra onları topladıktan sonra hallederiz işte. Ama burada hiç şey yerli yerlilerin evlerine yakın değiliz ya galiba, değil mi?
Yerlerine bir yine aşağı tarafta var da.
Öyle mi? Çünkü yerlilerin evinden de biraz climbing falan şey lazım yani. Böyle e, tencere falan lazım oluyor. Onların ağacının suyunu topluyoruz. Odunları şey yapıyoruz.
Onu şeyden de bulabiliyorsun ya.
Böyle.
Tuzakları kurmayın da bir hazır olanları dikelim.
Mantar değil.
Evet aynen. Öyle bir dursun da tuzakları kırmayın. Hangisi bitmiş hangisi bitmemiş anlaşılmıyor. Akşam hallederiz nasıl olsa tuzakları. Bir tane stick lazım bir tuzak için. Berkay Bey bizim karnımız acıktı ama galiba bizim şeyde bayağı bir yemek vardı sanırsam.
Ha, ben koydum koydum.
Askılıkta. Askılıkta ben de koymuştum. üç dört tane balık koydum. üç tane balık falan. Akşam olmaya başladı. Biraz hızlanmamız lazım. Berkay Bey siz de bize bir stick yardımına gelirseniz iyi olur. Evet, bu bölümde sticklerimizi de hallettiğimiz zaman çok güzel olacak. Stick işi sadece en çok odun kesmek değil de stick işi çok uğraştırıyor ya. Çünkü stickleri on on topladığı, toplayabildiğimiz için bir de arabaya falan dolduramadığımız için her seferinde gidip gelip toplamamız lazım. O da çok uğraş veriyor yani. En çok tuzaklarda uğraştırıyor.
Yani,
Şu öndeki tuzakları ön önce bitirelim yani. Çünkü yerler çünkü ilk buradan gelecek ya.
e, aynen.
Size bayağı bir kemikten duvar yapmışsınız beyefendi. Mancınık yapmışsınız. Göstereyim. Bu mancınık ne işe yarıyor Berkay? Taş mı fırlatıyor?
Mancınıkla taş filan atıyoruz.
İstiyorsanız uyuyalım, hava kararmaya başladı. Ben bir bakayım uyuyabiliyor muyuz? Taş duvarları nereden yapmaya başladınız Berkay Bey?
Taş duvarlara daha başlamadım. Bu dış hattı bitirelim.
İçeriden, içeriden yapalım değil mi? Taş duvarları.
İçeriden yaparsak tahtayı kırarlar ama dışarıdan yaparsak tahtayı kırmadan önce taş, taş engeller onları.
Hmm. Tuzakların oraya da şey yapmışsınız. Güzel olmuş. Burak gel istiyorsan yavaştan uyuyalım.
O zaman bu videoda böyle bırakalım.
Aynen.
Uyuduktan uyuyalım. Yani videoyu kapatıp yani sabah uyanalım. Videoyu kapatalım bence. Diğer bölüme hallederiz geri kalan yerleri.
Evet. Evet. Evet.
Buraya bir tane stick lazım sadece. Tamam.
Bir tane stick. Bakayım benim envanterimde varsa hemen koyayım. Ya, bende hiç stick yok.
Ya stick demişim. Bir tane işte tahta lazım. Hallettik orayı değil mi?
Şu tuzakları da hazırlayayım akşam olduğu için.
Gelin bence bu ateş başında bitirelim bu bölümü.
Evet. Burak Bey.
Bırakayım.
Burak Bey geliyor musunuz?
Geliyorum.
Şu bari Burak Bey gelirse.
Evet arkadaşlar, dış bölümün bitirdik. Şimdi tuzak bölümü kaldı.
Evet, tuzakları da bitirdiğimiz zaman çok güzel olacak yani.
Onu da bitirdiğimiz zaman güzel olacak.
Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi oyunlar, iyi yayınlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz. Bye.